Banyo zamanı. Kitaplarınızı okuduktan sonra da yatağa.
Lütfen, lütfen, lütfen. Daha değil. Aa, lütfen.
Günün sonunda hala doymadıysan oyuna, bir tavsiyem var sana. Banyo zamanı gelince başla dans etmeye. Salla, karıştır ve zıpla. Haydi hep beraber.
Şimdi salla, karıştır ve zıpla. Salla, karıştır ve zıpla.
Yorulmaya çok ihtiyacımız var. Salla, karıştır ve zıpla.
Ayaklarını rap rap, ellerini şap şap. Böyle dans et doya doya. Sağa, sola, zıpla durmadan. Salla, karıştır ve zıpla. Şimdi salla, karıştır ve zıpla. Salla, karıştır ve zıpla. Yorulmaya çok ihtiyacımız var. Salla, karıştır ve zıpla.
Şimdi de jumping jack, durmadan devam et. Sonra gittikçe hızlan. Bir de koş yerinde roket gibi yükseğe. Sonunda sallan goril gibi. <laughs>
Şimdi salla, karıştır ve zıpla. Salla, karıştır ve zıpla. Yorulmaya çok ihtiyacımız var. Salla, karıştır ve zıpla. Salla, karıştır ve zıpla.
Banyomuzu yapınca üstümüzde pijama. Tahmin et şimdi ne yapacağız? Rahatlat kafanı, kolları, bacakları. Artık sallanıp zıplamak bitti. 9 olmadan yatarız her akşam. Derin bir nefes kocaman.
Gözler kapanır, hayaller kanatlanır. Şimdi rüyalar zamanı. Artık bitti. Sallandık,
Karıştırdık, zıpladık.
İstedik oldu,
Vücutlar yoruldu. Şimdi artık uyku vakti geldi.